Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ceviz tatlısı nasıl yapılır onu göstereceğim. Buraya 1 litre su, yarım kilo ceviz, 2 kaşık maizena ve renklendirici. Bunları kaynatıyorum arkadaşlar. Kaynıyorlar. Yarım saattir kaynıyor arkadaşlar. Renklendiricimiz budur. Arkadaşlar, içinde de iki tane de limon var. Limon suyu sıktım iki tane. Bütün limon. Tadını veriyor içine ve daha bir güzel aroma veriyor içine arkadaşlar. Arkadaşlar, bu yeterince kaynadı. Bu karışımı şimdi tepsiye dökeceğim ve akşam iftar sofrasında yiyeceğiz inşallah. Soğumaya bırakacağız. Güzelce soğuduktan sonra akşam servis yapacağız. Bir daha göstereyim. Bakın ceviz. Gayet kolay bir tatlı arkadaşlar. Ramazan sofranızı süsler. Buradan Orta Asya Cumhuriyetlerimize sesleniyorum. Özbekistan, rahmet, rahmet, rahmetle anıyorum sizi. Sizi çok seviyoruz. Abone olmaya, like yapmaya devam edin arkadaşlar. Orası bizim ata yurdumuz. Türkiye'de sizin yurdunuz. Buyurun gelin arkadaşlar. Türkiye'nin gezilecek çok yerleri var. Hele İstanbul'u bir gelişte kesinlikle bitiremezsiniz geze geze. Atalarınızın izini sürün. Osmanlı'nın izinden yürüyün arkadaşlar. Ben 7 kere gittim. Hala bitmedi gezilecek yerler. Arkadaşlar, şimdi bu karışımı tepsiye dökeceğim. Onu göstereceğim size. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tepsi çıktı. Bu soğudukça koyulacaktır. Bakın lütfen. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like yapmayı, abone olmayı, bilhassa kendinize çok iyi bakmayı hiç unutmayın. Arkadaşlar, kendimize çok iyi bakalım. Yarınki videoda yine görüşelim. İyi günler.